Merhabalar, bu videoda da size Excel işlemlerinden toplu bir şekilde stoklarımızı nasıl güncelleyebileceğimizi göstereceğim. Excel işlemlerine geliyoruz. Burada dışa aktar deyip stok dışa aktar diyoruz. Sonrasında indirdiğimiz dosyamızı açıyoruz. Düzenlemeyi etkinleştir dediğimizde burada ürünümüzün raf numarasını, merkez stoklarını, yine kritik stoklarını düzenleyebiliyoruz toplu bir şekilde. Sonrasında dosyamızı kaydediyoruz ve Sentos paneline geliyoruz. Sentos paneline geldiğimizde içe aktar deyip stok içe aktar diyoruz ve düzenlediğimiz dosyamızı seçiyoruz. Sonrasında yükle dediğimizde dosya Sentos paneline yüklenmiş olacak ve sağladığımız değişiklikler de Sentos paneline yansımış olacaktır.